Vallahi demokrasiyle amel edenlerin sonu hüsrandır. Demokrasiyle amel eden, demokrasiyi takip eden, demokrasinin peşine takılan, destek veren, holigan olan, onların taraftarı olan, vallahi billahi Allah'ın hükmü altından çıkmıştır. Kim ne derse desin. Allah'ın tek bir şeriatı var. Allah'ın tek bir kanunu var. Allah'ın tek bir yasası var. Bütün yasalar ve kanunlar Allah'ın nezdinde yabancı yasalardır, yabancı kanunlardır. Hiçbir geçerliliği yoktur. Ahirette işleyeceğiniz bütün ameller yabancı bir devlette işlediğiniz amellerdir. Allah'ın hükmü altında yaptığınız ameller değildir. Hükümler değildir. Siz yapacaksanız bir ameli Allah'ın hükmü altında yapın. Allah'a nispet edin ve Allah'ın yasaları, kanunları üzerine yapın. Siz demokrasiyle yaptığınız zaman Allah bu benim mülkümden çıkmış, hükmümden çıkmış, onu orada serbest bırakın. Yaptığı her şeyi de boş verin diyor. Yaptığı her şeyi boş verin. Bugün yeryüzünde onlarca yabancı ülke var. Bakın yeryüzünde onlarca yabancı ülke var. Buradan şu an çıkalım yabancı bir ülkeye gidelim. Sürücü kursu ehliyet kimliğinizin geçerliliği var mı? Şu an bu ülkede gördüğün eğitimin vallahi bir geçerliliği yok. Burada gördüğün dilin, dil eğitiminin bir geçerliliği yok. O devlete gittiğin zaman bir yabancısın. Nasıl oluyor da sen Allah'a yabancı olan bir sistemin içerisinde amel işliyorsun? Sen istiyorsun ki şeytanın hükmü altında yaptığın ameller Allah kabul etsin. Vallahi şeytanın hükmü Allah için yabancıdır. Allah'ın kabul etmediği bir sistemdir. Vallahi şeytanın hükmünde yaptığın bütün ameller Allah'ın hükmünde hepsi geçersizdir. Çünkü Allah lağvetmiştir şeytanın hükmünü. Allah şeytanın hükmünü kabul etmiyor. Şeytanın hükmünün altında olan sistemlerde de yaptığın bütün amelleri, iyilikleri kabul etmiyor. Sen nasıl şeytanın getirdiği sistemlerin içerisinde yaptığın bütün hayır hasenatı Allah'a götürüyorsun? Allah kabul etmez bunları. Sen kendini Allah'ın hükmünde eğiteceksin. Allah'ın hükmünde ibadet edeceksin. Allah'ın hükmünde, hükmünde yaşayacaksın. Sen şeytanın hükmünün altında, şeytanın hükmü altında olan sistemlerin içerisine çıkaracaksın. Kendini Allah'ın hükmü altında, Allah'ın uygun gördüğü sistemin içerisinde amel edeceksin, muamele göreceksin. Kendini diğer demokratik sistemlerden çıkaracaksın. Çıkaracaksın. Başka bunun lamı cimi yok.
Ben bugüne kadar kelime-i şehadet getirmekten başka bir amel işlememişim. Ben bugüne kadar kelime-i şehadet getirmekten başka hiçbir ameli işlememişim. Bugüne kadar bütün amelimi demokrasi almış. Nusalli ve nusallimu ala Resulü Kerim velhamdülillahi Rabbil alemin. Amma ba'd. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Muhterem kardeşlerim, kıymetli Müslümanlar, bugün inşallah ele almamız gereken bir meseleyi uzun uzadıya ele alacağız. Çoktan Müslümanlar bu konuyu ele alması lazımdı. Konumuz hemen geçelim, hemen başlayalım. Demokrasi. Demokrasiyi Müslümanlar çoktan masasına alması lazımdı. Ben bu demokrasiyi öğreneceğim. İslam'da demokrasinin hükmü nedir? Geçerliliği nedir? Allah'ın demokrasiye yaklaşımı nasıl olacak? Kardeşim, biz demokratik bir sistemin içerisindeyiz ama hiç sormadık ya İslam'ın demokrasiye bakış açısı nedir diye kurcalamamız lazım. Hakikaten kardeşlerim, bu demokrasi nedir? Nasıl anlamalıyız? Demokrasiye nasıl yaklaşmalıyız? Allah demokrasiye nasıl yaklaşıyor? Peygamber nasıl yaklaşıyor? Hadis, Kur'an nasıl yaklaşıyor? Müslümanlar demokrasiyi nereye sığdıracak? Evet, bir gerçek var. Hayatımıza girmiş. Bugüne kadar içkinin hükmünü konuştuk. Bugüne kadar faizin hükmünü konuştuk. Her oturuşumuzda bankaların faizli olduğunu, her oturuşumuzda birahanelerin, içki yerlerinin haram olduğu, girilmemesi konusunda konuşmalar yapıyoruz. Fuhuş evlerinin haram olduğu, tecavüzün, tacizin haram olduğu, zina haram olduğu, filan karı kıza bakılmaması konusunda birbirimizi uyarıyoruz. Ama bir sistem fuhuş evlerini kapattırıyor, içki birahaneleri kapattırıyor. Ama Müslüman bir sistem değil. Siz buna Müslüman bir sistem mi dersiniz? Veya Allah'ın nezdinde bu sistem hayır sevap işleyen bir sistem mi? Şeriatın hükmü yerine geliyor mu acaba? Bir devletin içki fabrikalarını yasakladığını duydunuz. Müslüman olmayan bir devletin fahiş fuhuşu ortadan kaldırdığını düşündünüz, gördünüz. Müslüman devletin olmadığı bir toplumda faizin sıfırlandığını gördünüz. Burada şeriat mı geçerli oluyor? Hayır. Onlar Allah'ın hükmüne geçmediği sürece bütün yapacakları amel hepsi boş. Bakın, bizim dikkat etmemiz gereken meselelerden bir tanesi bu. Biz hangi sevabın, hangi hayrın içerisinde olursak olalım, eğer Allah'ın hükmü altında değilsek yapacağımız her iş, her amel çöp olur. Allah yüzümüze suratımıza vurur.
Şu bir kaidedir. Siz Müslüman olmasanız yapacağınız bütün iyilikler geçersizdir. Müslüman değilseniz isterse yeryüzünde bütün iyilikleri toplayın. Bütün hayırları toplayın. Yeryüzünde işlenmemiş hiçbir sevap bırakmayın. Ama şeytanın hükmü altında olduğunuz sürece hepsi boş. Hepsi boş. Allah Azimüşşan hepsini geçersiz kılıyor. Sadece bir şartla onlar geçerli olur. Sadece bir şart ile onlar geçerli olur. Allah'ın hükmü altına gireceksiniz. Allah'ın hükmü altında değilseniz o yapacağınız bütün ameller hepsi boşuna. Bakın bugün herhangi bir devlete gidin. Herhangi bir devlete gidin. Eğer o devletin parasıyla amel etmiyorsanız, o devletin kimlik kartını kullanmıyorsanız, o devletin kurallarına uymuyorsanız, trafik kurallarından tutun hukuk kurallarına kadar bütün kurallarını kabul etmemişseniz, o devlet size der ki bana ne filan devletin kuralından, bana ne filan devletin getirdiği yasalardan, bana ne filan devletin kimliği, bana ne filan devletin parası. Burada benim hükmüm geçer, benim hükmüm geçerli olacak. Benim yasalarımla, benim kanunlarımla hareket edeceksiniz. O devlet böyle bir şart bize koşuyor. Biz Allah Azimüşşan'ın mülkünün içerisindeyiz. Biz Allah Azimüşşan'ın toprağı üzerindeyiz. Biz Allah Azimüşşan'ın her şeyini, tasarrufunu kullanıyoruz. Yağmurundan tut bitkisine kadar her şeyde kendimize tasarruf hakkı görüyoruz. Ama onun hükmü söz konusu olduğu zaman kabul etmiyoruz. İşte bu bizim yaptığımız ne biliyor musunuz kardeşlerim? Biz haşa ve kella Allah ile haşa haşa dalga geçiyoruz. Haşa ve kella biz hükmünü kabul etmiyoruz ama bütün her şeyini kullanıyoruz. Biz Allah'ın nezdinde birer kaçakçı gibiyiz. Her şeyimiz kaçakçı. Biz Allah'ı tanımayan bir sistemin yabancı birer neferiyiz. Ama Allah'ın toprağında kaçakçı gibi yaşıyoruz. Onun hükmünü kabul etmiyoruz. Yasalarıyla, hükümleriyle amel etmiyoruz. Onun şeriatıyla muamele görmüyoruz. Onun kimliğini kullanmıyoruz. Onun ismini kendi üzerimizde taşımıyoruz. Kendimizi Allah'ın kanunlarına nispet etmiyoruz. Onun yaşayışına göre kendimizi şekillendirmiyoruz. İşte bizim yaptığımız Allah'ın mülküne taciz, Allah'ın mülküne tecavüzdür. Ve biz zannediyoruz ki bu böyle devam edecek. Biz Şeytanın hükmü altında, şeytani sistemlerin hükmü altındayız. Biz şeytanın hükmü altındaki kurallara göre şekillendiriyoruz. Bütün yaşantımız Allah'ı tanımayan, Allah'ı tanımayan, Allah'ın kovmuş olduğu, Allah'ın sistemine karşı baş kaldıran bir şeytanın hükmüyle amel ediyoruz. Yaşantımızı şeytani sistemlere göre evirip çeviriyoruz. Ama Allah'ın mülkündeyiz. İşte bugün demokrasi bugün ele alınması gereken bir mevzudur kardeşlerim.